Birçok erkek yatakta ne kadar uzun süre dayanabilirlerse, bir kadının gözünde o kadar etkileyici göründüklerine inanır. Bu yüzden bu videoda oyunda daha uzun süre kalmak için birkaç ipucu paylaşacağım. Enjeksiyon veya başka saçmalıklar olmadan. Benim adım Chase, en alakalı erkek kanalındasınız ve başlıyoruz. Çoğu erkek seks anlayışını, erkeklerin patlıcan büyüklüğünde penisleri olduğu ve ter dökmeden sonsuza kadar birlikte olabildikleri pornodan alır. Bu nedenle birçok erkek şüphe, güvensizlik ve hatta kompleks geliştirir. Ama gerçekçi olalım. Bir kıza 40-50 dakika boyunca vuruyorsanız kesinlikle size teşekkür etmeyecektir. Bir erkek için normal süre 7 ila 14 dakika arasındadır. Seks en az 11 dakika sürerse kadın fazlasıyla tatmin olacaktır. Yani 15 dakika dayanabilirseniz temelde bir kralsınız. Hedef bir saat yerine 15 dakika olduğunda her şey çok daha yönetilebilir hale gelir. Bazı erkekler doğuştan şanslıdır ve tutarlı bir şekilde 15 ila 25 dakika sürebilirler. Stres yapmalarına gerek yoktur. Doğanın onlara verdiği şeyin tadını çıkarabilir, teşekkürler diyebilir ve günlerine devam edebilirler. Elbette bir beğeni ve yorum bıraktıktan sonra. Şimdi 11 dakikaya bile ulaşmakta zorlananlar için dikkat edin. Her erkeğin bir şarjördeki mermiler gibi belirli sayıda itme hareketi vardır. Bunları nasıl kullandığınız sonucu belirler. Hepsini bir dakikada ateşleyebilir veya dikkatli, iyi nişan alınmış atışlar yapabilirsiniz. Daha uzun süre dayanmanın bir yolu tamamen çekmekten kaçınmaktır. Penisinizin en hassas kısmı, sinir uçlarının çoğunun yoğunlaştığı uçtur. Yani tam uzunlukta girip çıkmaya devam ederseniz uzun süre dayanamazsınız. En azından yapabildiğiniz kadar uzun süre. Bunun yerine çok fazla zevk almaya başladığınızda ve bitirmeye yakın olduğunuzu fark ettiğinizde, ancak o henüz orada değilse tekniğinizi ayarlayın. İçine tamamen gir, ancak geri çekilirken biraz baskı uygulayarak tekrar öne itmeden önce sadece birkaç santimetre hareket et. O bundan zevk alacak, sen de bundan zevk alacaksın. Ve en önemlisi, bu senin zevkini kontrol etmene ve bitişini geciktirmene yardımcı olacak. Dene, farkı göreceksin. Bu arada kadınların seni sıkıcı, sıradan adamlar kalabalığından sıyrılan eşsiz, arzu edilir bir adam olarak görmesini istiyorsan açıklamadaki bağlantıdan Telegram kanalıma acilen göz at. Orada sadece seks hakkında değil, aynı zamanda baştan çıkarma, kadınları anlama ve iletişimde ustalaşma hakkında da tonlarca bilgi bulacaksın. Daha uzun süre dayanmanın bir başka yolu da ön sevişmeyi uzatmaktır. Kadınların uyarılma süreci erkeklerinki kadar basit değildir ve orgazma giden yolları da öyle değildir. Yani istediğiniz kadar uzun süre dayanamayacağınızı biliyorsanız veya bu belirli kızla çok hızlı bitirebileceğinizden endişeleniyorsanız, çünkü inanılmaz derecede seksi ve ona gerçekten ilgi duyuyorsunuz, o zaman penetrasyondan önce biraz çaba sarf etmeniz gerekir. Bu teknik olarak daha uzun süre dayanmanızı sağlamaz, ancak daha uzun süre dayanmayı gereksiz hale getirir. Birçok kadın ön sevişmeye çok önem verir ve hatta bunu cinsel ilişkinin kendisi kadar önemli görür. Bu yüzden neredeyse yalvarana kadar veya sırılsıklam olacak kadar, tahrik olana kadar ona girmeyin. Onu önceden ne kadar iyi hazırlarsanız, daha sonra o kadar az çaba sarf etmeniz gerekir. Rica ederim. Bir diğer önemli şey, acele etmeyin. Turuncu YouTube'da herhangi bir video izlerseniz, kız inlerken, gözlerini devirirken ve seyirciler için bütün bir performans sergilerken erkeklerin makineli tüfekler gibi vurduğunu göreceksiniz. Ancak gerçekte her hızın bir zamanı ve yeri vardır. Kadınlar aslında öpücükler ve okşamalarla yavaş, şehvetli seks yapmayı severler, sonrasında orada morluklar oluştuğunu hissetmeden. Ne kadar sert ve hızlı giderseniz, onun için o kadar iyi olacağını düşünebilirsiniz. Ancak durum öyle değildir. Bazı erkekler sadece kendilerini kontrol etmek için uğraşamadıkları için acele ederler. Bunun yerine vuruşlarınızın %70-180'ini yavaş ve kontrollü yapmayı deneyin. Ne zaman hızlanacağınızı bileceksiniz. Ya isteyecek, sizi daha sıkı kavrayacak ya da inlemeleri yoğunlaşacaktır. Vücut dili her şeyi ortaya koyma zamanının geldiğini açıkça işaret edecektir. Herhangi bir sağlıklı erkek en az 11 dakika makul dayanabilir. Bu tamamen başarılabilir. Sonuna kadar dayanabilenler için işte biraz daha fazlası. Yıllar boyunca binlerce erkeğe danıştım ve ilginç bir şey fark ettim. Bazı erkekler 40 veya 45 yaşında bile olsa ereksiyon kalitesini artırmak veya daha uzun süre dayanmak için hiç performans arttırıcı denemedi. Ve dürüst olmak gerekirse bu bir hata. Çok fazla deneyiminiz yoksa, yeni bir partnerle seks yapacaksanız ve gerginseniz, çok hızlı bitirmekten veya iyi performans gösterememekten endişeleniyorsanız, bu durum için özel bir hap almakta hiçbir sorun yoktur. Tıbbi kısıtlamalarınız olmadığı sürece.
Aslında bir kez performans arttırıcı deneyen birçok erkek kendi sınırlarını aşar ve çok daha fazlasını başarabileceklerini fark eder. Bundan sonra genellikle herhangi bir arttırıcı olmadan daha iyi performans gösterirler. Bu yüzden gerektiğinde bu seçeneği kullanmaktan korkmayın. Bugünkü video için bu kadar. Yorumlarda bunun ne kadar yararlı olduğunu ve daha uzun süre dayanmak için kendi ipuçlarınız varsa aşağıda paylaşın. Birisi kesinlikle bunları yararlı bulacaktır. Artık YouTube yavaşlıyor ve içerik engelliyor. Beğenmek, abone olmak. Çünkü izleyicilerin %70'i abone bile değil ve yorum bırakmak her zamankinden daha önemli. Bu yüzden abone ola basın, beğenin ve gerçekten çok memnun olacağım. Ve daha fazla içgörü için Telegram kanalına göz atmayı unutmayın. Sizi burada görmekten mutluluk duyuyorum çocuklar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.